Hi. Artık tırnaklarım yok. Ve tırnaklarım çok ince hissettiriyor. Ve çok değişik görünüyor. Neyse. Boş ver. Artık sesi. İlk önce saçımı kesebilir miyiz? İlk önce saçımı keseceğiz. Ve ben o kadar bodozlama gidiyorum ki. Olsun, hiçbir şey olmaz. Sınavlarım bitti. Çok şükür. İnşallah da geçmişimdir. Bir korku var. Herkese dua ettirdim. Sınava girmeden önce. Gördüğüm herkese dedim ki lütfen bana dua eder misin? <laughs> Sınava gireceğim. Lütfen geçeyim. Bakalım inşallah herkes duasını etmiştir. Oo. Direktmen daldım şu an. Oldu mu? <laughs> Bu böyleymiş. Bugün böyleymiş ya. Bugün böyle istemiş. Tamam, olabilir. Olabilir. Sıkıntı yok. Eyeliner çekmeye çalışacağız. Eyeliner soyuluyor. <laughs> Normal mi? Her şey şu an benim üstüme mi geliyor? Yoksa ben geç kalamam bugün. Çünkü benim randevuma gidiyoruz. Üç kişi. <laughs> Ben, Sümeyye ve Zeynep benim randevuma gidiyoruz. Ben geç kalamam. Ben böyle içmeyi seviyorum. Böyle bir için, cidden böyle bir için anlayacaksınız yani. Yemin ederim tadı böyle daha güzel. Bak. Aa. Aa, böyle bir tadı yok. Böyle şey şey. Fokurdadı fokurdadı içmeniz lazım. Hmm. En sevdiğim ruj. Ha, en sevdiğim. Göstereceğim şimdi. Maybelline iki yüz altmış Starlet Anise. Satin yazıyor üstünde. Bilmiyorum. Ne ismi bilmiyorum. Ama sadece şu kadar var. Shut up yani. Böyle kiremit. E niye bu böyle oldu? Buyum bugün.
Her kamera açıldığında.
Dann weiß er Bescheid, wenn sich was verzögert.
Bak. Amirim koluma bak kelepçe. Amirim gömlek iyi mi sizce?
Ne giymişsiniz?
Kasa büyük bak belince.
Büyük bak bence.
Manita olamam ben kraliçe. Yüzde yüzüne, yüzde yüzüne.
Yüzde yüzüne. Ee, yüzde yüzüne. Dur. Ya dimdik koyma şunu.
Niye?
Çok diyecekler.
Zeynep atlıyor koca kız. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar Zeynep bugün e, şey atlıyor. Çok kritik bir şey. Almanya'da neler oluyor? Bunların hepsini size paylaşacağım. Bugün Hannover'deyiz. Öncelikle hava yirmi iki derece. Bugün birazcık yağmurlu olabilir çünkü bulutlar öyle gösteriyor. Zeynep aşağı atlıyor. <laughs> Getirme Zeynep seni. Hoppa.
Yok tamam. Hiçbir şey demeyin.
Şey abla, abla.
Adam gülüyor bunlar. Gülüyor. Yok yok alkolik o. Zeynep'in bize yaptığı yemek.
Çok aç. Çok açım.
Betül'ün, ay, Betül mü? Zeynep'in fotoğrafını çekiyoruz.
Bana Betül dedi.
Git.
Yenge Elif'e Elif yenge şeyi Yusuf kuyuya Yusuf.
Git. Ne?
Var ya bir tane.
Yusuf kuyu kuyu Yusuf. Ne?
Boş ver. İzlememiş. İzlememiş.
Gel sen de gel. Bas gel. Hı? <laughs> Ne dedi?
Hatice'ye de değil.
Elini incir.
Bekle bir daha.
Kesin çıkmadı bu arada. Ama dövmeni iyi ayarladım.
Şimdi hep beraber aynı anda.
Oh my god. Bir adam bizim fotoğrafımızı çek.
Çok güzel oldu.
Çok iyi bence.